on bir Şubat Uluslararası Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Günü kapsamında Bodrum'da yaşayan girişimci ve üretici kadınlara yönelik ücretsiz e-ticarete giriş semineri düzenlendi. Bodrum'da faaliyet gösteren girişimci ve üretici kadınların dijital alanda güçlenmelerini amaçlayan seminerde katılımcılara e-ticaret alanında temel bilgi ve beceriler kazandırılması hedeflendi. Program kapsamında kadınların ürettikleri ürünleri yalnızca fiziki satış noktalarında değil, dijital platformlar üzerinden de pazarlayabilmelerine yönelik kapsamlı bir yol haritası paylaşıldı. Tekstil mühendisi ve marka kurucusu Aynur Namlı Ducray'ın sunumuyla gerçekleşen seminerde online ticaretin tanımı, dijital satış süreçlerinin temel dinamikleri, müşteri güveni oluşturma yöntemleri ve dijital ortamda sürdürülebilir başarı stratejileri ele alındı. Ayrıca e-ticaretin uygulamaya dönük yönlerine ilişkin örnek çalışmalar da katılımcılarla paylaşıldı.
Sayın Müdürüm, değerli konuklarımız, kıymetli katılımcılar. Bodrum Belediye Başkanlığı ve Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz tarafından düzenlenen E-Ticarete Giriş Online Ticaret Seminerine hepiniz hoş geldiniz.
Değerli katılımcılar, on bir Şubat Uluslararası Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Günü kapsamında Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak e-ticaret seminerini sizlerle birlikte hayata geçirdik. Hedefimiz kadınların üretim gücünü dijital dünyayla buluşturarak yalnızca yerel pazarda değil, online satış platformlarında da güçlü ve sürdürülebilir bir biçimde var olmalarını sağlamaktır.
Şimdi sözü dijital ticaretin sunduğu yeni fırsatları bizlere aktaracak ve girişimcilik yolculuğumuza ışık tutacak olan Sayın Aynur Namlı Ducray hocamıza bırakıyoruz. Umuyorum ufuk açıcı ve verimli bir seminer olur, saygılarımızı sunuyoruz.
Endişe e, olabiliyor. E, ama hepimizin de aynı zamanda elinin altında sürekli kullanıyoruz, değil mi? Telefonlarımız var, çocuklarımızın telefonu var. E, o yüzden e, dijital dünyaya, e, dijital dünyadan korkmadan, e, dijital dünyadan korkmadan e, şunu düşünmemiz gerekiyor. Biz teknoloji dehası olmak zorunda değiliz. E, dijital dünyada var olmak için. E, sadece biraz temelini bilmek, öğrenmek ve aslında emeğimize, kendimize güvenmemiz gerekiyor. İşte bu sebeple de e, ben bu yapacağım semineri bir saatlik bir seminer olacak. E, çok böyle e, kolay, e, anlaşılabilir ve uygulanabilir şekilde hazırlamaya çalıştım. Hepimiz bir şeyler e, kapabilelim diye. Ve bu değeri biz dijital yollarla nasıl e, hedeflediğimiz müşteriye ulaştırabileceğimizden bahsedeceğiz.
E, bugün kendi e, markamın odak ben ürün e, ürününe e, Türkiye'de elde yapılmış e, kaliteli ve estetik ürünleri aldım. Öyle bir katalog oluşturdum. Bugün geldiğimiz noktada işte, e, daha çok profesyonel firmalara çalıştığım bir hale getirdim. E, bunun dışında size özellikle bahsetmek istediğim benim tecrübe kısmında biraz Def Bodrum oldu. Bu geçen sene Kasım ayında Dijital Ekonomi Forumu oldu. Yani sade ve basit düşünmemiz gerekiyor. Kendi kendimizi korkutmamamız gerekiyor. Ee, ve Coco Chanel de sadelik lükstür demiş. Ben buna gerçekten çok inanıyorum. Kendi markamda da öyle, hayat tarzımda da öyle. Aynı şeyi yansıtmaya çalışıyorum. Şimdi ben size bir video izleteceğim. Ee, bu videodan yani bir, bir iki yazı gelecek.
Yani her alanda kendisi organize etmek zorunda.
Evet.
Müşteriyle temas da kendisi kuruyor. Onun yükünden bahsediyor sanırım hanımefendi.
Fotoğraflar, temiz görseller. Bunlardan bahsedeceğiz. Paketleme tabii ki kendimi özel hissettim. O vay be hissini yaşatmamız gerekiyor müşteriye. E, bonus olarak da müşteriye özel bir not tabii ki e, çok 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 e, onlar o vay be etkisini yaratıyor. E, bunu da mutlaka ekleyelim, ekleyelim. Sonra tabii ki adetler arttığında bu iş birazcık zor oluyor. O zaman da farklı çözümler buluyoruz tabii. Bunu tabii kullandım ben kendim de baktım ki kendim kullanmadan bir şey satmamam gerekiyormuş test etmeden. E, kendim de kullandım. E, hem daha estetik oldu hem de e, o kalite problemini çözmüş olduk. Böyle büyümek istiyorsak eğer ki birazcık kar odaklı ve doğru maliyet hesabını biliyor olmamız gerekiyor.
Tekrar başlamak istiyorum ama bunlarla ilgili bilgi alamıyorum. Hani bilginiz var mı ya da kısaca şundan araştırabilirsin diyebileceğiniz bir yer var mı acaba?
O yüzden küçük ama doğru adımlarla başlamanızı ben öneririm kesinlikle. Teşekkür ediyorum e, hepinize.